Devam ediyor.
Yeğen, hikayeye devam edeceğiz. Ama şimdi sen söyle bana. Bu hain senden ne isteyecek, ne istiyor?
Kenan ne istiyorsa onu. Benim yolumla sana ulaşmak isteyecektir.
Kimden şüpheleneceksin?
Bana seni sorandan.
Senin iyiliğini ister gibi davranacak belki. Belki beni övecek, belki beni derdine deva görecek.
Kulağıma senin ismini fısıldayacak.
Ezel.
Nasıl buldun beni?
Mert'i bırakmazsın çünkü sen.
Bahar'ı benim mi öldürdüğümü zannediyorsun hala? İntikam istiyordum. Halimi görmek için mi geldin?
Nasıl bir şey olduğunu biliyorum. Yalan da olsa o zaman yanımdaydın benim. Ben de senin için geldim. Ne kadar üzüldüğünü bildiğim için. Ömer için geldim.
Mert görse, görüyorsa buradasın diye kızardı. Niye izin veriyorsun abi derdi. Niye yollamıyorsun bu kadını derdi.
Mert gitti. Ezel. Mert acı çekmiyor. Mert bir yerlerde inşallah mutlu. Ama sen çekiyorsun. Sen acı çektikçe ben de çekiyorum.
Hapisten çıktıktan sonra 4 sene peşindeydim. Acı çekiyor gibi görünmüyordum pek. Gayet iyiydi keyfim.
Af dilemeye gelmedim. Yanında olmaya geldim. Gitmemi mi istiyorsun? Mert değil sen. Gideyim mi istiyorsun?
Ne yapacaksın burada? Ne demeye geldin?
Hiçbir şey. Yanında duracağım.
Ben buradan bir yere gitmeyeceğim.
Ben de gitmeyeceğim o zaman.
Ben böyle bir acı bilmiyorum Eyşan.
Bana ver. Birazını bana ver. Benim de canım acısın. Bana ver hepsini. Senin canın acıdıkça benim de canımı acıt.
Keşke acıtabilsem. Keşke.
Gidelim buradan. Mert burada değil artık.
Nereye?
Bilmem. Neresi iyi gelir sana? Dayın? Ramiz'e gitsek. O hep baktı sana değil mi? Yine baksın. Ama ben de yanında olacağım bu sefer.
Bir hafta oldu. Ezel ortada yok. Dayı da kılını kıpırdatmıyor. Bir şey yapacağım. Ben bir şey yapacağım ama... Ne? Dedim ki sen yardım edersin bana. Eder misin kardeşim?
Sonra bize kim yardım edecek Ali?
Ne diyorsun kardeşim?
Ben bir şey diyorum ben. Sağır mısın?
Şebnem.
Yok Şebnem Mebnem. Bir kere de beni dinleyin ya. Bir hayat kurmaya çalışıyoruz biz. Bak Tevfik silahla dolaşmıyor artık. Ben kalbim ağzımda dolaşmıyorum ona bir şey mi olacak diye. İş bulduk, çıktık o hayattan biz.
Sarı, adamın kardeşi öldü.
Sana ne ki bu kadar? Sen de zamanında Ömer'i öldürdün. Niye inanalım sana? Ne bilelim bir şeyin peşinde olmadığını? Bitti artık. Biz kurtardık o kavgadan kendimizi. Normal insanlar gibi yaşamak istiyoruz. Yeni bir hayat kurmak istiyoruz. Ve o hayatta size yer yok Ali.
Öyle mi kardeşim? Bize yer yok mu?
Söyle Tevfik. Yok de. Tevfik, o değil mi istediğin? Normal bir hayat yaşamak istemiyor musun benimle? İkimiz.
İstiyorum.
Yardım etmek istemiyor musun Ali abine?
İstiyorum abi, istemez miyim? Yapmayın ne olur ya.
Ben tamamım Tevfik. Ya söyle Ali'ye ya da gelme artık peşimden.
Git. Ben bir şey bulacağım Tefo. Git. Ne yapacaksam artık.
İyiyim, teşekkür ederim. Akşam buranın bir festivali varmış, güç topluyorum. Yolladınız mı istediğimi? Tamam, bakıyorum. Asıl istediğimi yolladınız mı? Büyütülmüş halini. Tamam, açıyorum.
Eyşan. Eyşan. Eyşan.